Evet arkadaşlar, modelimizden sonra düz örmeye devam ettim. Toplamda şu dilimli ucumuzla beraber 19 santim olana kadar ördüm. Ön yakada yaptığımız gibi. Şimdi bu orta sırada eksiltme yapacağız arkadaşlar bu sıramızda. Kenardan 7 tane ilmeğimi düz olarak öreceğim. 2 3 4 5 6 7. 7 tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi buradaki ortadaki eksiltmelere başlıyoruz. Yine ilk ilmeğimi 7 ilmekten sonra bir düz ilmek daha örüyorum. Kenarda 8 tane düz ilmek örmüş olduk. Şimdi kesimlere başlıyorum. 2 ilmeği bir aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. 2 ilmeği bir aldım. Bir düz ilmek ördüm. 2 ilmeği bir aldım. Bir düz ördüm. 2 ilmeği bir aldım. Bir düz ördüm. Sıra sonundaki ilmeklerimize kadar, yani 7 ilmeğimize kadar bu kesimlere devam edeceğiz. Burada sonda da bir tane bu 7 ilmekten sonra ördüğümüz 8. ilmek var ya arkadaşlar. Burada da 7 ilmeğin yanında bir tane ilmek kalacak. Bu ortadaki kesimlerimize ait olan bir tane ilmeğimiz. Ben oraya kadar gideyim. Evet, sonda bakın 2 ilmeğe bir aldım. Sonda 8 tane ilmeğim kaldı. Bu bizim bu ortadaki ilmeklerimize ait ilmeğimizi ördük. 7 ilmek de kenardaki haraşopatımız arkadaşlar. 7 ilmeğimi de örüyorum. Şimdi ortadaki ilmeklerimizi bir ters bir düz örmeye başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 7 ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. Yani düz olarak 2 3 4 5 6 7. 7 ilmeğimi bakın düz olarak ördüm. Bir diş haroşamız oluştu. Şimdi burada ters düz başlıyorum. 7 ilmeğimden sonra ilk ilmeğimi ters ördüm, ikinciyi düz. Ters düz. Yani bir ters bir düz örmeye devam ediyoruz. Sıra sonundaki 7 ilmeğimize kadar aynı şekilde devam edelim.
Evet, kenardaki 7 ilmeğimize geldik. Bakın burada da son ilmeğimiz geldi. Bu kesimlerden sonra şişimizde 47 tane ilmeğimiz kalması gerekiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim unutmadan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimi düz ördüm. Bakın düz yüzde yine haroşamız oluştu. Aradaki ilmeklerimizi de bir ters bir düz çevirdik. Şimdi kenardaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine 7 ilmeğimi düz olarak öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bu aradaki bir ters bir düz ilmeklerimizi biliyorsunuz Selanik olarak öreceğiz. Bakın düz ilmeğim içinden değil, şu bir alt sırasından kendini belli ediyor zaten. Düz ördüm, tersi ters örüyorum. Düzleri bir altından giriyorum. Ters ördüm. Düzü bir altından ters ördüm. Düz, ters, düz. Bu şekilde yine ön yüzde yakalarda yaptığımız gibi arkadaşlar. Hemen bakalım şurada kaç sıra örmüştük. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra aynı şekilde bu arka bedeni de örmeye devam edelim. Evet, 6 sıraya tamamladım burayı da. Şu ön yakada yaptığımız gibi arkadaşlar. Şimdi bütün ilmeklerimizi artık haroşa olarak öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki bir ters bir düz ilmeklerimi de düz olarak örmeye başladım. Şimdi dediğim gibi ben düzü önden de arkadan da düz alarak, ilmeklerimi düz alarak örüyorum. Sizin ilmek alma şekliniz nasılsa bazı arkadaşlarımız da tersten örerek haroşalarını oluşturuyor. Eliniz hangi tekniğe alışkınsa o şekilde örerek devam edelim. Bundan sonra dediğim gibi sadece haroşa öreceğiz bütün ilmeklerimizi.
Evet, düz örerek geldim. Bakın. Şimdi örgümü ters yönüne çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden yine ortadaki ilmeklerimizi sıra sonuna kadar hepsini düz olarak örüyorum. Şimdi kaç sıra örmüşüz bu ilk dişimizden itibaren? Bakın düz yüzde haroşa çizgimiz oluştu. Şuradan hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. 25 diş olana kadar arkadaki ilmeklerimizin hepsini haroşa olarak örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, 25 sıra haroşamı hazırladım. Şimdi burada omuzlarla enseyi ayıracağız. Baştaki örmeden aldığım ilmekle bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi 13, 14 ve 15'in ikisini beraber alıyorum. Bakın ikisini beraber çıkardım. 14. ilmeğimi buradaki 13 ilmeğimi ekledim. 14 tane ilmeğim oldu. Bakın şişte 2 tane ilmeğim var. Bir tanesini çıkarıyorum. Tekrar bu aradaki ilmeklerimi kesmeye devam ediyorum. Sonda 14 tane ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi, aradaki ensedeki ilmekleri kesmeye devam ediyorum. Bakın burada bir görüntü oluştu. Çok gergin bir kesim yapmayalım.
Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 2 tane daha keseceğim. Evet, burada da 14 tane ilmeğim kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Şişimdekiyle beraber 14. Bu 14 ilmeğimi sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi yakaları birleştireceğiz. Evet. Şimdi bakın enseyi ayırdık. Şimdi yakaları da alalım. Evet arkadaşlar, yakalarımızı bu şekilde ekleyeceğiz ama ilk önce bu yakamızın süslemesini bir tanesini göstereceğim size. Hemen diğer yakayı alıyorum. Bakın şu şekilde yakamıza minik çiçeklerle süsledim. Siz isterseniz bunu yapmayabilirsiniz ya da farklı bir süsleme yapabilirsiniz. Sade olarak da kullanabilirsiniz. Ben size yine bir tanesini göstereceğim arkadaşlar. Sizin zevkinize kalmış. Ben yine de göstermek istiyorum. İğneme yeşil ipimi taktım. Hemen çiçeğin şuradan sayalım. Bakın ilk ajur sıramız ilmeğimizden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. ilmekten başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. ilmekten yani sıradan iğnemi dışarı çıkarttım. Jakar işlemeyle süsleme yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu bizim bir ilmeğimiz. Bu ilmeği değil, üstten ikinci ilmekten iğnemi yandan taktım, diğer ucundan çıkarttım.
Düzelttikten sonra şimdi çıktığım şuradan 11. ilmeğin içinden iğnemi tekrar geri arkaya gönderdim. Bakın şöyle bir V oluşturdum. Hemen bakın bu sıraya atlıyorum. Üstteki sıraya geçeceğim. Şuraya yana kaydım. Yani 11, 12. sıraya geçiyorum. Yine aynı şekilde yandan iğnemi takıyorum. İlmeğimi aynı yerden tekrar iğnemi arkaya verip bir önceki yeşil ilmeğin içinden iğnemi çıkartıyorum. Aynı yeşil ilmeğin üstünden yine bir tane daha. İpi birazcık uzun yapmışım. Tekrar aynı noktadan yanına. Bu sıraları kaydırmazsanız arkadaşlar hiçbir problem yaşamazsınız. Rahatlıkla işleyebilirsiniz. Sadece bakın bir V atlıyorum. Üstteki V'nin içinden iğnemi çıkartıyorum. Tekrar aynı yerden iğnemi arkaya geçirdim. Bakın yan yana ilk sırada bir tane, ikinci sırada yan yana 3 tane yeşil ilmeğimiz oluştu. Şimdi tekrar kaydırıyorum. Bakın yan tarafa kaydım. Bu sefer bu taraftan yandan iğnemi takıyorum. Yani soldan sağa doğru gidiyoruz. Şimdi bunu atlayacağım. Ortadaki ilmeğin, yeşil ilmeğin içinden iğnemi çıkartıyorum. Tekrar bir V atlıyorum. Üstten iğnemi yandan takıyorum. Aynı noktaya batıyorum. Yine bir yeşil atlayıp yana kayıyorum. Bir tane yeşil ilmek de buraya yapıyorum. Çok minik, kolay bir çiçek arkadaşlar. Tekrar battığım noktaya geri batıyorum. İğnemi arkaya veriyorum. Evet. Çiçeğimizin yeşil yapraklarını yaptık. Şimdi burayı hemen biraz uzun bırakıp keseceğim. Daha sonra sabitleriz arkadaşlar.
Hemen kırmızı ipimi alıyorum. Bakın şu ikinci sırada yaptığımız 3 ilmeklik yeşil ilmeğimiz var. Hemen bu yeşilin üstünden bakın boşluktan giriyorum. Arkada ipinizi biraz fazla bırakın, tutun arkadaşlar. Bir V atlıyorum, üstten iğnemi takıyorum. Tekrar aynı noktaya. Şimdi bu ortadaki yeşilin içine iğnemi geçirdim. Tekrar aynı sıramı takip ediyorum arkadaşlar. Yan yana 3 tane kırmızı ilmeğimiz olacak. 2 3. Şimdi iğnemi arkaya takıyorum. Bakın 3 tane yan yana kırmızı ilmeğimiz oldu. Şimdi bu son kırmızının içinden iğnemi çıkartıyorum. Tekrar bir V atlıyorum. Üstten yine soldan sağa doğru işlemeye devam ediyorum. Tekrar aynı noktaya bir kırmızı atlıyorum. Sondaki kırmızının içinden iğnemi çıkartıyorum. Buraya da bir üst sıradan iğnemi takıp aynı noktadan geri çıkıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Evet, lalemizi bu şekilde işledik. Dediğim gibi arkadaşlar bunun bir sırası sayısı yok. Ben sadece buradan sayarak ilk başta yapmak istedim. Daha sonra siz istediğiniz her yere dağınık çiçek yapabilirsiniz ya da sabit şu yakasına ve şu etek kısmına o şekilde de yapabilirsiniz. Ben diğer çiçeklerimi de aynı şekilde işleyip geliyorum arkadaşlar. Omuzları da birleştirmeyi göstereceğim size. Evet, yelek süslememizi bitirdim ben. İşlememi yaptım. Şimdi omuzları nasıl eklediğimi göstereceğim hemen size. Şöyle bakın, arka bedeni düz yüzü üstte kalacak şekilde yatırdım masaya. Hemen diğer şu yakayı alacağız. Bakın ön yakayı da dış yüzü içe bakacak şekilde üst üste aldım.
Şuradaki iplerimi de düzelteyim. Tığ yardımıyla burayı kapatacağım arkadaşlar. Hemen tığımı da aldım. Bakın şişimi üst üste koydum. Burada da 14 ilmeğim var. Diğer şişimde de 14 ilmeğim var. Karşılıklı ikisini keseceğim arkadaşlar. Bir üstten ilmek aldım. Bir alttaki şişten ikisini beraber ördüm. Şimdi bu ipimi burada biraz sıkılayalım. Tekrar bir ilmek buradan, bir ilmek diğer şişten. Bu sefer üçünü beraber çıkartıyorum. Bir bu şişten aldım. Bir de bundan. Tığımda zaten ilmeğim vardı. Üçünü bir kere de çıkarttım. Bir, bir de diğer şişten üçünü bir kere de çıkarttım. Örerek kapatma tekniğini burada uyguluyoruz arkadaşlar. Tığla daha kolay olduğu için size de aynı şekilde yaptığım gibi gösteriyorum. Yine üçünü bir aldım. Bakın buradaki ilmeklerimiz eksildi. Birer tane ilmek kaldı şişimizde. Onları da hemen tığımı alıyorum. Diğerini de aldım. Üçünü bir kere de çıkarttım ve buraya sabitledim. Evet, bakın burayı bu şekilde eklemiş olduk. Diğer yakayı da aynı şekilde ekleyip geliyorum arkadaşlar. Evet, iki omuzu da bu şekilde ekledim. Şimdi yan dikişlerimizi yapıp geleceğim arkadaşlar. Biraz bir tarafı dikeyim, diğer tarafı dikerken de yine sizlere nasıl diktiğimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bir tarafını diktim yeleğimin. Bakın şu şekilde. Diğer tarafı da nasıl diktiğimi size göstereyim hemen.
Zaten ipimi burada fazlalık bırakmıştım arkadaşlar dikiş için. Hemen bakın düz yüzleri şöyle yan yana getiriyorum arkadaşlar. Burası zaten bakın ipim burada. Hemen buradan bu ön yakanın uç kısmından, bakın en uç kısmından, tekrar buranın uç kısmından burayı bir kere sabitliyorum. Daha sonra şu kenar ilmeklerimiz var. Bakın alttakinden giriyorum, üsttekinden çıkıyorum. Hemen karşıya geçiyorum. Oranın da alttan giriyorum kenar ilmeğine, üsttekinden çıkıyorum. Bu tarafa geçtim, aynı şekilde alttan girip üsttekinden çıkıyorum. Kenar ilmeklerimizden dikiyorum. Karşılıklı ilerletiyorum size göstermek için. Tekrar buradan. Şimdi bakın ipimi çekiyorum. Şurayı elinizle tutun. Evet. Burayı birleştirdim. Aynı şekilde yukarı doğru şu haroşalarımın başlangıcına kadar aynı şekilde dikip geleceğim. Evet arkadaşlar, yeleğimizin dikişlerini tamamladım. Bakın şöyle yan dikişlerini, arkaya da bir bakalım. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben yeleğimize bir yaş demiştim ama bir yaştan küçük oldu. Bir yumaktan da bu kadar ipim kaldı. Onu da size buradan söyleyeyim. Yanlış yönlendirmek istemiyorum. 6 aydan 1 yaşa kadar kullanabileceğiniz bir yelek ölçüsünde oldu arkadaşlar. 26 santim beden genişliğimiz var.
Omuzdan da yine etek ucuna kadar 31 santim. Dediğim gibi biraz küçük oldu arkadaşlar. Buradan da size hemen bilgilendirmek istedim. 1 yaş diye başlık atmıştım ama 6 aydan 1 yaşa kadar kullanabileceğiniz bir ölçüde oldu yeleğimiz. İlmeklerimizi fazlalaştırıp bir yaşa da uyarlayabiliriz bu modeli. Ben yine bir şuraya yarım model ekleyip bir çalışma daha yapacağım. Size ayrı bir küçük bir video atacağım arkadaşlar. Şurayı ayarlayıp yarım örnek model daha ekleyip küçük bir video hazırlayıp atacağım. O şekilde siz de yeleklerinizi hangi yaş ölçüsünde örmek isterseniz fazlalaştıracağımız sayıya göre siz de büyütüp veya küçültebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda çalışmamız bu kadar. Size anlatabileceğim gayet güzel bir çalışma oldu. İnşallah sizin de severek ve beğenerek öreceğiniz bir model olur. Şimdilik bu kadar diyelim. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.